Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Benim odamdayız. Yani bizim evdeyiz.
Evet, bugün Kerem'lerin evindeyiz ve Kerem'in harika dinozorunu sizlere göstermeye geldik.
Ay.
Evet Kerem'cim, dinozorunun ismi ne, nasıl bir dinozor, neler yapıyor bize gösterir misin?
Adını koymayalım.
Adını koymadın mı? O zaman şöyle bir çekelim mi?
Ben T-Rex diyorum oyunda.
T-Rex mi diyorsun? Bu Jurassic Park'taki bir dinozor.
Evet. Ay elleme ay.
Değil mi? Evet Kerem'cim, bu dinozor neler yapıyor?
Gördüm.
Evet Kerem'cim, şimdi bize hadi dinozorunu göster.
Bu arkasına bastığımızda şurayı çeksin.
Evet, çekiyorum.
Şuraya bastığımızda ağzını açıyor.
Evet, bize bir gösterir misin? Oo, gerçekten çok korkunç arkadaşlar.
Şuraya basınca ışıkları çıkıyor.
Ne yapıyor sonra? Işıkları çıkıyor. Bakalım bir. Wow, gerçekten çok korkunç ve çok güçlü bir dinozor değil mi bu? Ve çok da büyük yani. Bakar mısınız?
Kıyama.
Kocaman ayakları var şurada.
Bak dişi.
Bir de burada şey vardı, filmdeki adam. İsmi neydi onun?
Bak dişi.
Neyi?
Bak dişi.
Evet, dişi. Kerem, sen dinozorundan memnun musun?
Dişi de çok uzun. Çok memnunum.
Arkadaşlarına öneriyor musun? Alsınlar mı?
Evet.
Herkes alsın mı bu dinozordan? Bir daha gösterir misin bize?
Evet.
Lütfen. Şöyle de çekelim.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar.
Vay! <laughs> Elimi ısıracak. Elimi ısıracak. Ay, çok...
Arkadaşlar kameranı buraya koysana.
<laughs> Efendim Simirna.
Bak kamerayı buraya koy. Bırak.
Kamerayı buraya mı koyalım? Isırmasın. Aa, kamera titreşiyor. <laughs> Arkadaşlar ısırdı kamerayı da. <laughs> Evet Simirna'cığım.
Arkadaşlar bakın.
Neye bakalım?
Elleme, elleme.
Ama ellemeden gösteremiyor değil mi?
Bakın.
Aa, orada da bir şeyler oluyor. Burada ne var?
Bakın.
Burada.
Bakın.
<laughs> Alinda bize ne gösteriyor? Bibini gösteriyor.
Ben
Kerem dedi ki dinozorlar dedi kıpırdamadığımızda bizi yiyemezler dedi. Biz de şu anda kıpırdamıyoruz. Hiç kimse kıpırdamıyor arkadaşlar. Acaba dinozor kimi yiyecek? <laughs> Dinozor kime saldıracak acaba? <gasps> Tek tek herkese bakıyor. Simi. Eyvah, Alinda kıpırdadı. Dinozor onu görecek şimdi. <laughs> Simirna hiç kıpırdamıyor. Dinozor. Dinozor kıpırdamıyor o. Git. Bana doğru sakın gelme. Çok korkarım. <laughs> Kokluyor şu an. Eyvah, beni gördü arkadaşlar. Kamerayı kıpırdatmamam lazım. Kerem hala aynı duruyor şu an. <laughs> Eyvah.
Dinozor geliyor, Kerem'i yiyecek şimdi.
Buradan sakın ne olur.
Dinozor seni görür. Bak kızdı sana. Dinozor sana kızdı. <laughs> Hey buradayım, buradayım. Gelebiliyorsan gel bakalım buraya.
Hey, buradayım.
Dinozor onu gördü arkadaşlar. Çok sinirlendi. O da bağırıyor ona. Habire habire bağırıyor. Aldı onu arkadaşlar. Aldı onu. Götürüyor. <laughs> Sinirle kaçtı. Bana da saldırıyor şu anda. Dinozor hepimize saldırıyor. Eyvah kameram. <laughs> Arkadaşlar dinozor resmen kamerama da saldırdı ama aldım onun elinden. Kurtardım kameramı. <laughs> Dinozor hepimize saldırıyor. <laughs> Arkadaşlar bu dinozor bizden ne istiyor olabilir? Neden bir türlü gitmiyor buradan? Git artık.
Alabilir miyim yumurtaları?
Git artık buradan dinozor. Neyi arıyor olabilir? Arkadaşlar bu dinozorun ne olduğunu anladım ben. Bunun yumurtaları, yavruları buradaymış. O yüzden yine kameramı düşürdü. O yüzden bizim peşimizden ayrılmıyormuş dinozor. Al hadi al. Al yavrularını. Al hadi git. Git buradan. Aldı gidiyor. Güle güle dinozor. Güle güle dinozor. Dinozor gidiyor arkadaşlar. Aldı yavrularını gidiyor. Güle güle.